Arkadaşlar herkese merhaba. Kendin Gez serisinin bugünkü bölümünde Taksim'deyiz.
Neredeyiz?
Beyoğlu'na geldik. Şu anda Oda Kule'deyiz. Oda Kule'nin önüne motoru bırakmaya geldik. Burası bu arada İstanbul'da, yani özellikle bu bölgede en güvenmediğim park yeri diyebilirim yani. Onun için güvenlik önlemlerini biraz arttırdım. Yorumlara bırakın arkadaşlar. Hani abarttım mı? Doğru mu yaptım? Abi ne yapıyorsun? Dur bu kadar olmaz mı? Hani bir sürü yorumla bu konuyla alakalı fikirlerinizi belirtirseniz de sevinirim. Şimdi neler getirdim, ne yaptım? Ona geçelim. Ne yapalım arkadaşlar? Malca'nın yongası. Yani bunu böyle yapmak lazım. Şimdi level bir. Şu Canon lens kutusunda saklamış olduğum alarmlı disk kilidimiz. Bunu bir kere bir takıyoruz buraya. Biliyorsunuz benim yarattığım bir mim de vardı. beş dakikada olsa kilitlerim abi diye. Onu buraya şimdi takıyorum. Alarmlı bir şekilde taktım. Bir, bir. İkinci. Gelirken belimi de ağrıttı. Muhtemelen bunu getirdim diye de bugün bütün gün dış ses benimle kafa bulacak.
Kaç kilo var bu?
Vallahi bir yirmi kilosu var sanırım.
Ya
İşte bak video için neler yapıyoruz arkadaşlar, görüyorsunuz. Yani e, çok, <laughs> gerçek, hele ki böyle tek kişilik bir motorunuz varsa inanılmaz pratik oluyor.
motosiklet çok pratik gerçekten. Sırtında taşırsın işte.
Ya ya. Şimdi bunu da takacağız buraya. Abustur arkadaşlar. Abus kilidimiz kesilmez. Granit. Yani kazara anahtarını kaybedersen eyvahlar olsun. Şimdi bunu benim takmada bir yöntemim var arkadaşlar. Şimdi diyeceksiniz ki abi etrafta herhangi bir direk yok, bir şey yok. Nereye takacaksın? Arka lastikle jantın arasından geçirip zincirin de arasından geçirip öyle takıyorum. Yani motosikleti hareket edilebilir bir durumdan çıkartıyorum. Buradaki mevzu, adam kafaya koyarsa o hırsız bunları da açar. Ama uğraşmaması lazım. Buna bakacak, yandaki motora bakacak. Aa o kilitsiz, onunla uğraşacak. Yani burada aslında biraz caydırıcı oluyor bu sistemler. Yoksa hırsıza kilit dayanmaz. Bir diğer çözüm daha var. Onu da göstermemi ister misin dış ses?
<laughs> Evet.
Gösteriyorum. Hazır mısın?
Evet.
Evet, alarmımızı da açtık.
Ayıpsın.
Artık bu kadar önlemden sonra full artı full, bu kadar önlemden sonra başına bir şey geliyorsa da yani o hayırdır.
Full artı full yani. Olması gerekiyor.
Olması gerekiyordur diyeceğiz. Susacağız, ağzımızı kapatacağız, tamam diyeceğiz. Evimize döneceğiz. Yani Allah korusun ama biz önlemimizi aldık.
Allah korusun.
Eşeğimi ben sağlam bağladım.
Aynen.
Yani gerisi artık Allah'ın takdiri. Evet, şimdi hadi yemek yemeye gidelim.
Nereye gidiyoruz?
Canım ciğerime.
Hadi canım ciğerim.
Çok güzel bir yer. Arkadaşlar yirmi yıldır gittiğim bir yere götüreceğim sizi bugün. Benim iki bin beş yılında gitmiştim ilk oraya. İnanılmaz güzel bir ciğer yapıyor. Bugün o ciğeri yiyeceğiz. Sonrası için söz vermiyorum. Biliyorsunuz Pınar Hanım plan yapacağım deyip yapmıyor. Sonrasını bilmiyorum. Bakacağız.
Doğaçlama.
Doğaçlama. Hadi, hadi.
Hadi gidiyoruz.
Evet, şöyle atamla da bir fotoğrafımız olmasın mı? Evet arkadaşlar, motoru Master Degree bir güvenlik şekliyle kilitledikten sonra şöyle bir Beyoğlu'na çıkalım istedim. Beyoğlu üzerinden ciğerciye, yemek yiyeceğimiz yere gidelim istedim. Aslında ciğercinin orada da motoru park edecek bir yer var ama biliyorsunuz, hatta bu videodan bir gün önce dün valilik açıklama yaptı. Artık herhangi bir yerde kaldırımlara motor park ettirmeyecek diye. Oraya izin veriyorlar diye bir ses etmiyorlar. Yani park etmeden önce İspark'a da sordum, bir sıkıntı yok dedi. Ama dediğim gibi eğer ciğercinin önüne park etseydik belki oralarda sıkıntı olabilirdi. Onun için buraya koydum. Şimdi Beyoğlu'ndayız arkadaşlar. Vallahi bu Beyoğlu, ben her geldiğimde böyle birazcık böyle bir hüzünleniyorum. Çünkü hakikaten iki bin beş iki bin dört yılında ben İstanbul'a geldim. iki bin beş iki bin on arası yani buralarda geçti diyebilirim günlerim. Gerçekten böyle hani çok keyifli günlerdi. Taksim'in, Beyoğlu'nun eski ortamlarının olduğu, eski böyle o güzel cıvıl cıvıl ortamların olduğu zamanlardı.
Ama işte o ortamlardan eser kalmadı artık maalesef. Yani şöyle hatırlıyorum. Hani gecenin üçünde bir yerden çıkıp başka bir yere gitmek. İşte bir yerde canlı müzik dinlerken başka bir yere gidip yine böyle canlı müzik dinlemek falan filan. Hani ben böyle canlı müzik diye anlatıyorum, siz anlayın arkadaşlar. Ortamlar gayet güzeldi ama artık değil. Bu arada arkadaşlar Taksim Beyoğlu'nu fotoğrafladığım fotosiklet bölümü, Fotosiklet No ikiyi de burada şuraya buraya bir yere koyuyorum. Oradan izleyebilirsiniz. Benim de böyle çok beğendiğim güzel bir bölüm oldu. Fotosiklet No iki kanalda arkadaşlar. Yakında No üçü de gelecek bu arada. Asmalı Mescit Sokağa kadar yürüyoruz. Asmalı Mescit Sokağa gireceğiz. Oradan zaten içeri girdiğinizde çok fazla yürümüyorsunuz. Çok yakında canım ciğerim. Evet arkadaşlar, canım ciğerime geldik ama maalesef ki kapanmış. Hatta Gam Mehor Pere Meyhanesi olmuş. Ne zaman oldu ben de bilmiyorum. Yani bir, bir senedir falan gelmiyordum buraya. Ama meyhane de kapalı. Yani hani bu saatte açılır mı diyeceksiniz ama içerisi bayağı camlar leş gibi, yani uzun süredir kapalı belli ki. Yani üzüldüm buna, yirmi yıllık bir mekanın kapanmasına. Bir esnafa soralım bakalım. Taşınmış mı yoksa komple kapanmış mı? Arkadaşlar kısmetten öteye yol yok derler ya, hakikaten öyle. Az önce gittik, canım ciğerimin eski mekanına kapanmış. Bu arada aradan da iki sene geçmiş. Yani ben bu pandemiden sonra zaman ne kadar hızlı geçiyor hakikaten anlamış değilim onu. Yani en son geldiğim iki sene olmuş. Dedim ki esnafa sordum ne oldu, nereye gitti, ne bitti derken aslında o ilk önce karşıya bir yere taşınmışlar. Sonra tekrardan buraya geliyorlar ama buraya iki gün önce geliyorlar. Yani bizim de kısmetimize iki gün önce burayı devralan canım ciğerime bugün gelmek, burada yemek yemek kısmet oldu. Şöyle logosunu da göstereyim arkadaşlar size. Mekan burasıydı ama mekan taşınmış. Burada yeni bir yeri devralmışlar ve canım ciğerim artık burada faaliyetlerine devam edecekmiş. Şimşek Karadeniz Pide diye geçiyor arkadaşlar. Buraya girdik, zaten ustamı hemen tanıdım. Ondan şimdi geldik. Ciğerimizi burada yiyeceğiz. Mekan değişik oldu ama tat aynıdır. İşte canımız ustamız. <laughs> Hoş bulduk. Tabii şu anda şey, yani yeni yeni oturacak biraz düzeni. Şu anda biraz böyle burası daha önce şeymiş, Karadeniz pide salonuymuş. Biraz böyle esnaf lokantası kıvamında. Ama tamamen canım ciğerime eski konsepte döneceklermiş.
Şimdi yumuşak bir geçiş yapıyorlar anladığım kadarıyla. Mekan tabii orası eski mekan biraz daha böyle şeydi, otantikti ya da bana öyle hissettiriyor da olabilir. Yani çünkü
Oranın binası falan tarihi bir bina.
bina da tarihi, bir de hani aslında bizim orada bir tarihimiz var. Yani iki bin beşten beri geliyorum diyorum sana işte, düşün.
Aynen.
Biraz böyle onun nostaljisi falan ama bize bu haberi veren esnaf abiye de buradan saygılarımı sunuyorum. Teşekkür ediyorum. Yani o vermese biz önümüze baka baka dönecektik ha. <laughs> Arkadaşlar bol bol soğan yiyorsunuz. Ciğerin yanında. Mis gibi oluyor. Ama ilk date yeri burası değildir, onu size söyleyeyim. Soğanlı soğanlı olmaz o iş. Böyle altı aydan yedi aydan sonra falan olur.
<laughs>
<laughs> Değil mi? Bu arada birer porsiyon almakta hata mı yaptık acaba? Bayağı geldi. Yani yedim yedim. Arkadaşlar hala bu kadar var. Nasıl yiyeceğim bilmiyorum. Buraya gelince de yiyorsunuz yani. Bayağı aç gelmek lazım. Ben eskiden Taksim'e gelirdim. Akşam yemeğimi burada yerdim. Sonra çıkardık. Taksim'de gezmeler, dolaşmalar. Sabahlara kadar. Sabahlar olmasın.
<laughs> Oo, çılgın genç.
Partiler, diskolar tabii tabii. Sonra o zaman arabacıydık tabii. Oda Kule'den arabamızı alırdık. Geri dönerdik.
O zaman yanında nedir onun adı? Zincir taşımıyor muydun?
Zincir taşımıyordum.
<laughs> İyiymiş.
<laughs> Aynen. Zincir taşımıyordum o zaman. Öyle dertlerim yoktu. O zaman arabacıydık ama o zamanlar arabayla bir yere gidilebiliyordu.
Evet.
Yani ya vardı ama trafik saati vardı.
O zaman da trafik vardı falan ama şimdi aynen trafik saati vardı ve trafik bu kadar tehlikeli değildi.
Trafik saati vardı. Yani belirli bir saatten sonra belirli bir saatten sonra şey, bak ben bir gün şeyi hatırlarım. Canım ciğerimden dönüyorum. Ee, o zaman da geceleri teme çıkardı motorcular. Arabayla gidiyorum, orta şeritteyim. Arkadan gördüm. İki tane motorlu geliyor. Biri sağımızdan biri solumuzdan fum diye bir geçtiler. Sana bir şey diyeyim mi? Arabanın içinde aklım çıkmıştı ama çok da hoşuma gitmişti.
Yalnız Seçkin iki videodur dikkat ettiğim bir şey var. İlki kokoreç, ikincisi ciğer. Bunlar herkes tarafından sevilen yiyecekler değil.
Evet.
Korkuyorum. Üçüncüsü işkembe salonu olmasın.
Ol- olabilir. Kelle paçaya bayılırım. Sen sever misin kelle paça?
<laughs> Yok.
Nasıl ya? Kelle paça se- arkadaşlar kelle paça sevilmez mi ya?
Ama kelle paçaya kışın gidilir ya. Böyle bir karlı günde falan yaparız.
Ya kar yağmasını beklersek İstanbul'a kar yağmıyor artık.
Ama evet, yorumlarda kokoreçle alakalı da bayağı bir yorum vardı. İşte kokoreç orada yenmez, burada yenir. Abi daha güzeli bak burada var. Ondan sonra şöyle yap, böyle yap falan.
Ama kimse de ay kokoreç mi demedi.
Demedi demedi. Bak ben Instagram'da da paylaştım geçen gün onu.
<laughs>
Kokoreçle alakalı test yaptım, anket yaptım. Herkes kokoreci çok seviyormuş. Önerenler var. Öneriler geliyor. Sağ olun, var olun arkadaşlar. Önerilerinizi de dikkate alıyoruz.
Önerilerde lahmacuncu var mı?
Yok bak evet arkadaşlar, dış ses bir lahmacun lover. Yani ben ben hakikaten hani bunca yıldır çözemediğim bir şey, e, hani bu durumu aşamıyorum. Bu kız lahmacun seviyor. Ve ben nefret ediyorum ve ne zaman lahmacun yesem onun hatırına yemiş oluyorum. Yani bu lahmacun aşkı, bu lahmacun aşkı nereden geliyor?
Eskiden nefret ediyordum. Hiç bilmiyorum ama eskiden sen nefret ediyordun. Şimdi hadi ne yiyelim, lahmacun yiyelim oluyoruz yani.
E, oluyoruz, ne yapayım, mecbur, <laughs> mecburiyetten. Evet, şimdi değerlendirme faslına gelecek olursak arkadaşlar, ustası aynı olduğu için lezzette herhangi bir değişiklik yok. Sadece lavaşlar biraz küçülmüş, onu da söyledim. Dediler ki abi iki gün oldu açalı burayı, lavaşlar da eski boyutuna gelecek dediler. Yani büyük ihtimal siz bu videoyu izleyip de buraya gelirseniz yeni boyuttaki lavaşlarla, yani eski boyuttaki lavaşlarla ciğerlerinizi yiyebilirsiniz. Dediğim gibi lezzette herhangi bir fark yok. Ortam yine hafif salaş eskisi gibi ama daha da yenilenecekmiş. Fiyat olarak da arkadaşlar iki kişiye bin T L ödedik. İçecek içerisinde değil. İçecekleri sağ olsunlar dediler ki bizden olsun dediler. İçeceğin parasını almadılar. Yani iki porsiyon ciğere bin T L ödüyorsunuz burada. Bu arada arkadaşlar bak videoyu buraya kadar izlediniz ama hala beğeniye basmadığınızı görüyorum. Şuradan beğene basarsanız beni çok mutlu edersiniz. Bak geziyoruz dolaşıyoruz sizin için bunlar hep. Yani tek yapacağınız şey şu beğene basmak. Bir de kanala abone olmak. Bir de etrafınızdaki insanları da kanala abone etmek. Daha da başka bir şey istemiyorum. Abi ellerinize sağlık. Teşekkürler. Sağ olun, var olun. Hayırlı uğurlu olsun tekrar. Dükkan her zaman gelirim eyvallah. Hadi kendinize iyi bakın.
Fast it drowns the truth with things that are not real, and I really want us to be real with love, love that lasts.
Hadi gidelim.
In the past, I messed up, gave too much. What is it with time? Why can't we unwind? And all the hurt we deal with, I wanna leave My cares behind.
Bu tarafa geldiğim zaman aklımda bir tane şey oluyor. Tünele yaklaştığımızda şurada bir tane incik boncukçu bir abi vardı. Ve devamlı aynı slow müziği çalardı orada. Şimdi o müziği tabii buraya koyamıyorum, telif alır diye, ama eski taksimciler, eski tünelciler bilir onu. Bilenler de yoruma yazsın.
Oh, and now the time has passed. I see why we were lonely.
Evet arkadaşlar, şimdi Narmanlı Han'a geldik. Burada bir şeyler içeceğiz. Oradan da eve gideceğiz. Umarım bu videodan keyif almışsınızdır. İstanbul'un güzel, değişik lezzet noktalarını size aktarmaya devam edeceğiz bu seride. Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki Kendin Gez videosunda görüşmek üzere. Hadi eyvallah.
Should've let me speed it up. You could have had more of me.